Barış taleplerini ve bilim insanlarını susturamazsınız.
Emek Partisi Samsun İl Başkanı Sait Kocaman düzenlediği basın açıklamasında gözaltına alınan akademisyenler için bilim insanları hedefte diye konuştu.
Bu saldırıdan Samsun 19 Mayıs Üniversitesi de nasibini almış ve 7 akademisyen ifadesi alındıktan sonra serbest bırakılmıştır. Barış olsun, çocuklar ölmesin, devlet şiddet yapmasın, müzakere koşulları olsun, biz de buna katkı sunalım dedikleri için bilim insanları hedefte. Cumhurbaşkanına göre terör örgütü propagandasını silah gibi kullanmakla suçlanan akademisyenlerimizin sesi kısılmak, özgürlükleri gasp edilmek isteniyor.
Kocaman yaptığı açıklamada Sedat Peker'in oluk oluk kanlarını akıtacağı sözüne de değindi.
Öte yandan oluk oluk kanlarını akıtacağız diyerek aydın akademisyenleri tehdit eden ülkücü katil Sedat Peker'in açıklamaları karşısında sessiz kalan Başbakan Davutoğlu, büyükelçileri kabulünde yaptığı konuşmada hocalığını hatırlayarak barış için akademisyenlere ders vermeye kalkışmaktadır. Devletin tanklı toplu operasyonlar yaptığı Diyarbakır'ın Sur ilçesinde sokağa çıkma yasağı 1,5 aydır devam ederken ve çocuklarının sokak ortasındaki cenazelerini alamadıkları için aileler 2 haftadır açlık grevi yapıyorken Başbakan Davutoğlu akademisyenlerin devletin şiddetini eleştirmelerinin olgusal bir objektifliğe dayanmadığını iddia edebilmektedir.